Herkese merhabalar. R G X Vandal bekliyorum. Gün on üç. Hemen mağazaya bakalım ne var ne yok. Evet, ilk olarak Minima Spectre. Biliyorsunuz Minima'yı. Söylemiştim bak, burası hareket ediyor yani bu. Başka bir şey yok. İkinci olarak Convex operatörü. Yani Convex deyince aklıma konfeksiyon geliyor yani. Komiksin be birader. Kimsenin elinde de görmedim şunu ha. Vallahi bak. Üçüncü olarak Sakura Klasik. Yani tatlış duruyor mesela bunda ama yani almam. Gerek yok. Son olarak çok sevdiğim bir seri. Afet abi. Hepsi mi yakışır ya? Vallahi. Ha, yeşil biraz diğerlerine göre daha sönük kalmış ama yani Afet serisini severim. Phantom Phantom'a yakışıyor Afet. Ama e, şu anlık almıyorum. Şu anlık düşünmüyorum. Daha e, almam gereken daha çok şey var. Belki ileride alırım. Bugün herhalde mağazanın herhalde en güzeli bu şu an. Diğerleri ayıptır söylemesi biraz şey gibi, anladınız siz. Neyse, bugün de R G X Vandal gelmedi. Yarın görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bir de bana yorumlara yazın. Şu yeni seti beğendiniz mi? Ha, ona göre. Hadi bakalım.